Ha Zalimler zulümlerine zulüm katarken, hain planlar üstüne plan kurarken, kelimeler kifayetsiz kalmakta şimdi, mazlumların feryadı yükseliyorken, kelimeler kifayetsiz kalmakta şimdi, mazlumların feryadı yükseliyorken, dört bir yanı kuşatmış nice hain tuzak, bir nesil doğuyor tuzakları bozacak. Hele az daha oyalanın ey zalimler, adalet hakim olup bu zulmü yıkacak. Hele az daha oyalanın ey zalimler, adalet hakim olup bu zulmü yıkacak. Acımasızca mazluma kıyılıyorken, çocukların canı hiçe sayılıyorken, söyleyin nasıl dayanır bu zulme yürek? Kundaktaki bebekler katlediliyorken, söyleyin nasıl dayanır bu zulme yürek? Kundaktaki bebekler katlediliyorken, dört bir yanı kuşatmış nice hain tuzak, bir nesil doğuyor tuzakları bozacak. Hele az daha oyalanın ey zalimler, adalet hakim olup bu zulmü yıkacak. Hele az daha oyalanın ey zalimler, adalet hakim olup bu zulmü yıkacak. Mazlumların üstüne kurşun yağıyorken, çaresiz analar gözyaşı döküyorken, Yüreklerde derin bir ah, derin bir sızı, nice mazlum mustazaf acı çekiyorken. Yüreklerde derin bir ah, derin bir sızı, nice mazlum mustazaf acı çekiyorken. Dört bir yanı kuşatmış nice hain tuzak, bir nesil doğuyor tuzakları bozacak. Hele az daha oyalanın ey zalimler, adalet hakim olup bu zulmü yıkacak. Hele az daha oyalanın ey zalimler, adalet hakim olup bu zulmü yıkacak. Karanlık aydınlana dek durmayacağız, zulmün son bulana dek susmayacağız. Durmaz durulmaz içimizdeki bu öfke, tüm zalimlerden elbet hesap soracağız. Durmaz durulmaz içimizdeki bu öfke, tüm zalimlerden elbet hesap soracağız. Dört bir yanı kuşatmış nice hain tuzak, bir nesil doğuyor tuzakları bozacak. Hele az daha oyalanın ey zalimler, adalet hakim olup bu zulmü yıkacak. Hele az daha oyalanın ey zalimler, adalet hakim olup bu zulmü yıkacak. Ha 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 ha.